Merhaba değerli kızlar. Kız kıza konuşulan konulardan bugün vücudumuzdaki kılların işlevinden bahsedeceğim. Aslında her kılın bir görevi var. Şaşırdın değil mi? Hadi gelin birlikte bakalım. Birincisi bacak ve kol kılları. Bu kıllar aslında minik alarm görevi görüyor. Bir böcek tırmandığında kıllar sayesinde hemen hissediyoruz ve böcekler ısırmadan önce onu fark ediyoruz. Bir de üşüdüğümüzde o tüylerin diken diken olması yok mu? İşte o ısıyı biraz daha korumak için. Tüyler sayesinde cildimize daha uzun süre sıcaklık hapsoluyor. Saçlar nemi tutar ve güneş ışınlarını dağıtır. Kısacası şapka takmaya gerek yok diyerek bizleri koruyorlar. Evet, sırtınızdaki ve karnınızdaki ince tüyler için de geçerli tüm bu bilgiler. İkinci olarak popo kılları. Tamam, biraz garip gelebilir ama kalçalar arasında tahrişi önlemek gibi gizli görevleri var. Vücut her şeyi düşünmüş resmen. Harika değil mi? Üçüncüsü ise koltuk altı kılları. Kol ve vücut arasında sürtünmeyi azaltıyor ve bu kılların çıkması ergenlik dönemine girdiğimizin işaretlerinden biridir. Artık büyüyoruz. Dördüncüsü göğüs kılları. Eğer birkaç tane göğüs kılların varsa panik yapma. Büyük ihtimalle genetiktir. Ama eğer aşırı fazlaysa bir doktora danışmak aslında iyi olabilir. Beşincisi ise kirpiklerimiz. Gözlerimizin mini süper kahramanları resmen. Toz, kir, kum veya minik böceklerden bizi koruyorlar. Her gözde 200-300 adet kirpik var. Sizce de inanılmaz değil mi? Altıncısı ise bıyıklar. Genetik yatkınlık burada da devreye giriyor. Ama bazen de hormonal değişikliklerin belirtisi olabiliyor. Eğer yüz kıllarından kurtulmak isterseniz önce iyice araştırmayı unutmayın. Sağlığınıza zarar vermemek bu noktada çok önemli. Yedincisi ise burun kılları ve kulak kılları. Burun kılları adeta bir filtre gibi tozu yutuyorlar. Böylece tozların akciğerlere ulaşması engelleniyor. Kulak kılları ise bizi yüksek seslerden koruyor. Her detay adeta düşünülmüş gibi. Sekizinci ve son olarak kafadaki saçlarımız. Hem güzellik hem koruma. Güneşten, soğuktan ve hafif darbelere karşı bizi koruyan kalkan gibi resmen. Gördüğünüz gibi vücudumuzda hiçbir kıl gereksiz değildir. Hepsinin kendisine has bir görevi var. Ama tabii eğer bazı bölgelerdeki tüyler sizi rahatsız ediyorsa jilet, ağda veya cımbız yardımıyla onlardan kurtulabilirsiniz. Unutmayın sevgili kızlar, vücut kıllarınızı almak tamamen sizin tercihiniz. Tıraş, ağda ya da kaş aldırmak gibi şeyler aslında toplumsal güzellik anlayışlarından kaynaklanıyor. Doğallığınızdan memnunsanız o da tamamen harika bir durum. Tüm bu anlattıklarım umarım sizler için faydalı olmuştur. Kendi düşüncelerinizi ya da merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.